Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün sizlere Sağlık Bakanlığı dört B sözleşmeli personelin eş durumu tayini nasıl olur, nasıl yapılır, hangi durumu izlemelidir? Bu konularda sizlere bilgi aktarımı yapacağım. Bundan sonraki söyleşilerimizde üç artı bir sözleşmeli sağlık personelinin eş durumu tayini nasıl olur, hangi yolu izlemelidir? Bu konularda sizlere de bilgi vereceğim. Sağlık Bakanlığı dört B personel eş durumu tayini hakkında bilinmesi gereken nelerdir? dört B sözleşmeli personellerin aile birliği mazeretine bağlı yer değişikliği için ilgili mevzuatlar şunlardır. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar adlı Bakanlar Kurulu kararının sıfır iki sıfır üç iki bin dokuz tarihli iki bin dokuza on dört bin dört yüz yedi yüz doksan dokuz sayılı kurum içi yer değişikliği isimli ek madde üç B bendinde aile birliği mazereti için gerekli şartlar açıklanmıştır. Sağlık Bakanlığı'nın ilgili mevzuatı, Sağlık Bakanlığı dört B sözleşmeli personelinin yeniden hizmete alınması ve kurum içi yer değişikliğine dair yönergede eş durumu ile yer değişikliği yedinci maddede açıklanmıştır. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara baktığımızda eş durumu şu şekilde yapılır. Personelin eş durumuna bağlı kurum içi yer değişikliği talebi vizeli olduğu birimde fiilen en az bir yıl çalışmış olması, geçiş yapacağı hizmet biriminde aynı ünvan ve niteliğe haiz boş pozisyon bulunması ve kamu personeli olan eşin kurum içi görev yeri değişikliği mümkün olmayan veya mevzuatı uyarınca zorunlu yer değiştirmeye tabi tutulan bir görevde bulunması kaydıyla yerine getirilebilir. Sağlık Bakanlığı'nın ilgili yönergesinde eş durumu. Eş durumu nedeniyle iller arası yer değişikliği için boş sözleşmeli personel pozisyonları her yıl Ocak ve Temmuz aylarında bakanlıkça tespit ve ilan edilir. Bu pozisyonlara yerleştirme kura ile yapılır. Sözleşmeli personelin eş durumu nedeniyle iller arası yer değişikliği talebinde bulunabilmesi için şu şartlar gereklidir. Bakanlığın o ilde boş pozisyon ilan etmiş olması, pozisyonun vizeli olduğu ilde fiilen en az bir yıl çalışmış olması, kamu personeli olan eşinin kurum içi görev yeri değişikliği mümkün olmayan veya mevzuatı uyarınca zorunlu yer değiştirmeye tabi tutulan bir görevde bulunduğunu belgelemesi.
Eşinin stratejik personel olması veya dört bin dokuz yüz yirmi dört sayılı kanuna göre istihdam edilmesi gerekir. Aile birliğinin D ve C hizmet gruplarında ve daha alt hizmet bölgesi grubunda doluluk oranı daha düşük olan bir ilde doluluk oranlarının eşit olması halinde ise sözleşmeli personelin çalıştığı ilde sağlanması esastır. Eşlerden her ikisinin de sözleşmeli personel olması halinde üst durumda olan eşin çalıştığı ile eşlerden birinin sözleşmeli, diğerinin kadrolu personel olması halinde ise sözleşmeli eşin çalıştığı ile öncelikle bakılarak diğer eşin görev yeri D ve C hizmet grubunda bulunan eşe bağlı olarak değiştirilebilir. Bu durumların gerçekleşmemesi halinde üst hizmet bölgesi grubunda bulunan eşe bağlı olarak değiştirilebilir. Ancak eşlerden biri beş veya altıncı hizmet bölgesinde ise pozisyon ve standartın uygun olması halinde diğer eş bu ile atanabilir. Eş durumu açısından üstlük ve astlık durumu sırasıyla diş tabipleri, eczacılar, dört yıllık lisansiyerlerin atandığı pozisyon ünvanları, orta öğretim mezunlarının atandığı pozisyon ünvanları ve bunlarda eşitlik olması halinde hizmet süresi fazla olan şeklindedir. Kadrolu personelin sözleşmeli eşin görev yaptığı ile nakil talebinde bulunabilmesi için o ilde standardın uygun olması şarttır. Kadrolu eşin standardın uygun olmaması nedeniyle sözleşmeli eşin bulunduğu ile atanamadığının, sözleşmeli personelin eş durumu nedeniyle yer değişikliği başvurularının alındığı tarihler arasında belgelendirilmesi halinde sözleşmeli personel kadrolu eşin görev yaptığı ile yer değişikliği talebine bulunabilir. Bu madde kapsamında en son yapılan eş durumu kurası için boş pozisyon ilan edilmemiş olması veya en son yapılan kura sonucu sözleşmeli personelin kadrolu çalışan eşinin bulunduğu ile yerleştirilememesi durumunda bir sonraki eş durumu kurası için boş sözleşmeli personel pozisyonlarının ilan edileceği tarihe kadar başvuruda bulunması ya da sözleşmeli personelin pozisyonunun vizeli olduğu ilde fiilen en az bir yıl çalışmamış olması nedeniyle bu madde hükümlerinden yararlandırılamaması hallerinde kadrolu personel sözleşmeli eşin görev yaptığı ile standardın uygun olması kaydıyla atanır.
Kadrolu personelin eşinin diğer ka- kamu kurum veya kuruluşlarında altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesine göre sözleşmeli personel olarak çalışması halinde ise kadrolu personel eşinin görev yaptığı ile standardın uygun olması kaydıyla atanır. Sözleşmeli personel eş durumu nedeniyle yer değişikliği talebini personel bilgi sistemi üzerinden yaparak istenen belgeleri birim amirine imzalattığı personel bilgi sistemi formuna eklemek suretiyle doğrudan bakanlığa gönderir. Yer değişikliği talebi belirtilen şartlar ve mevzuata göre incelenerek talebi uygun olanların listesi, uygun olmayanların gerekçesiyle birlikte listesi ve diğer hususlar bakanlıkça ilan edilir. Personel bilgi sistemi üzerinden kesinleştirilmeyen veya personel bilgi sistemi üzerinden kesinleştirilip süresi içinde bakanlığa gönderilmeyen başvurular ile başvuru sahibinin veya ilgili birim amirinin imzası bulunmayan başvurular bakanlıkça değerlendirilmeye alınmaz. Yerleştirme sonuçları bakanlıkça ilan edilir. Kura sonucu eş durumu nedeniyle görev yeri değişikliğine hak kazanan personelin atamaları bakanlık tarafından il emrine yapılır. Bu personelin il içerisinde görev yapacakları hizmet birimleri bakanlıkça tespit edilen tarihler arasında müdürlükler tarafından belirlenir. Görev yeri değiştirilen personel ile yeniden sözleşme imzalanır. Değerli sağlık personeli arkadaşlarım, dört B çalışan Sağlık Bakanlığı'na bağlı arkadaşlarım. Eş durumu tayini yapmak istiyorsanız ilgili kanun ve yönetmenlikte belir-, belirtilen kurallar çerçevesinde eş durumu tayini yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bundan sonraki söyleşilerimiz üç artı bir sözleşmeli personelin eş durumu tayini nasıl olur, nasıl yapılır, bu konularda sizlere bilgi aktarımı yapacağım. Kalın sağlıcakla.